Evet. Bu ikinci kaydedişim. Bakalım. İnşallah ses bu sefer sorun yaratmaz. Bilgisayar ağları Final Cisco ödevi. Öncelikli olarak Cisco programımızı açalım. Oradan uygulamalı olarak gösterelim. Zaten arkadaş şey yapmış, göndermiş bütün yazıları. Şimdi orada neleri değiştirmeniz gerektiğini filan ben burada tekrar göstereceğim. Cisco programı açıldı. Öncelikli olarak 1841 routerlarımızdan 3 tane ekliyorum. Ardından switchler kısmından 2960 routerlarımızı ekliyoruz. Ve end device'dan 3 tane de PC ekledik mi? Sonrasında bunların bağlantılarını yapmaya geliyor. Buradan otomatik ayarlı olan kablomuzu alıyoruz. Evet. Hop. Bunu da buraya taktık. Şimdi en son sonra da ne yapıyoruz? Routerların teker teker içerisine gireceğiz şimdi. Router 0'dan başlayarak öncelikli olarak kapatıyoruz. Ve Omega IC2T'yi buraya çekiyoruz. W IC2T. Daha sonrasında tekrar açıyoruz. Router 1'i aldık. Bunları çekmemizdeki amaç routerları bu seri bağlantı portu, yani fiziki olarak seri bağlantı portunu takmış oluyoruz. Tekrar geldik, kapattık Omega 2C'yi ve açtık. Daha sonrasında serial DT kablomuzu buradan seri 000 ve yine de buraya aynı şekilde seri 00'a takıyorum. Buradan tabi iki tane port var her bir router'ın üstünde. Şimdi 00'ı burada kullandığımız için 001'i buradan seçiyoruz. Ve karışıklık olmaması için, kafamız ileride karışmasın diye bunu da 001'i aldık. Daha sonrasında IP atımlarını yapacağız. Her bir PC ve router için. Hoca 192.168'i kabul etmeyeceği için ben 192.168 üstünden gösteriyorum. 192.168 1.0 olsun burası. Burası 190 pardon 192.168 2.0 olsun. 192.168 3.0 olsun burası da. Daha sonra routerlara atama yapacağız. 192.168 1.1 atıyorum. Yani PC ile router'ın bağlandığı rakamlar aynı oluyor. 192 168 2.1 atıyorum. 192 168 3.1.
Sonrasında bir de seri portlarımıza IP internet çıkışı IP ataması yapacağız. Burada da 192 168 4.1 atadık buraya mesela. Buraya da 192 168 4.2 atıyoruz. Buraya geçtiğimizde 192 168 5.1 atıyoruz. Burada ise 192 168 5.2 olsun burası da. Şimdi IP atamalarımızı da gerçekleştirdik. Bunları daha net bir şekilde gösterelim. Evet. Routerlarımızın seri portlarını bağladık. Birer IP atadık hepsine. <clears throat> Şimdi artık routerları kodlama kısmına geçebiliriz. İlk önce router 0'dan başlayacağım. Evet, CLI moduna girdik. Bize yes mi no mu diyor. No dedik. Enter'ladık. Aşağı indik. Enable konfigürasyon modu. Enter'lıyorum ve aşağı iniyorum. Daha sonrasında kodlarımı yazmaya başlıyorum. Şimdi interface 00 yazacağız. Ama öncelikle bunu nasıl gösterelim? Tıkladığımızda bakın burada interface FA00. Şu an router'ın içinde olduğumuz için router'a bağlı olan kablonun kodu interface 00. O yüzden bunun üstünden işlem yapacağız. Interface FA 0/0 dedik. Enter'ladık. IP ataması gerçekleştireceğiz. IP adres 192.168 1.1 ve subnet maskımız da 255 255 0. Enter'ladık, aşağı indik. No SH. Bakın no SH'e bastığım anda buradaki kırmızı olan şeyler turuncu ve yeşile döndü. Birazcık daha büyüteyim. Ve enter'lıyorum. Aşağı iniyorum. Exit deyip bu IP ataması kısmından çıkıyorum. Daha sonrasında IP DHCP pool'a giriyorum. Buraya da M yazıyorum mesela. Yani buraya istediğiniz yazım. 3 isimli olanlar mesela birinci router'a ilk ismini, ikinci ismini o şekilde yazabilir. Sadece bir örnek, hani eşsiz olduğunu anlatmak açısından belki. Yazdık, indirdik. Network kısmına giriyoruz. 192, 168, 168, 2, pardon 1.0 network'üne bağlanacağız. 255, 255, 255 ve 0 subnet mask'ı ve default olarak da 192, 168, 1.1 değerini giriyoruz. Burada subnet mask yazmadan enterliyoruz. Ve exit dedik, çıkıyoruz.
Şimdi aynı işlemleri router 1 için de gerçekleştireceğiz. Yine açtık. CLI moduna girdik. No diyoruz, iniyoruz. Birazcık hızlı yapıyorum. Önceki video 25 dakika olmuş ama sesimizi kaydetmemiş. Saat de ilerliyor. Enable konfigürasyon moduna girdik. Interface FA 0/0. Bu da yine aynı. Çünkü her bakın FA 0 0 içerisinde. Giriyoruz. IP address 192 168. Bu sefer tabii ki de 2.1 olacak. Ve 255 255 255 0. Sonrasında no sh diyorum. Enter'ladığım anda buradaki olay değişiyor. Sonra ne yapıyoruz? Exit diyoruz. Çıkıyoruz. Yani bakın, exit dediğim anda interface'ten çıkıyor. Ana şeye giriyor. Konfigürasyon moduna. Buradan da IP DHCP pool kısmına giriyorum ve MMB yazıyorum mesela. Hocanın da derste gösterdiği gibi. Enter'ladık. Network 192 192 168 2.0 network'ü 255 255 255 0 diyoruz. Subnet maskımızı da ayarlıyoruz ve default olarak da 192 168 2.1 değerini giriyoruz. Enter'ladık. Exit diyoruz. Çıkıyoruz. Burayla da işimiz tamam. Son olarak router 3 kaldı. Bakın şunları da açayım. Yanında görünsün. No dedik. Aşağı indik. Enable konfigürasyon modu. Interface, pardon. Interface FA 0/0 IP address 192 168 3.1 olacak bu sefer. Ve subnet maskımız yine aynı. No sh diyoruz ve exit deyip çıkıyoruz. Sonra IP DHCP pool. Burası ne olsun? GM olsun. Gıda mühendisliği olsun. Enter'ladık. Network 192 168 neredeydik? 3. Evet. 3 network'ündeyiz. 3.0 network'ü 255 255 255 0 ve default değerinde 192 168 3.1 olarak ayarlıyoruz ve exit diyoruz.
Buraya kadar her şey tamam. Daha sonra yapmamız gereken yine router 0'ın sıfırdan başlıyorum öncelikle. Şu en soldaki router 0. Bir kere daha exit yazıyorum. Ve router 0'daki bu sefer serial portlarını kodlamaya başlayacağız. Enable konfigürasyon. Yani az önce exit demeseniz de olurdu da en baştan başlıyormuş gibi gösteriyorum. Interface serial 0/0/0. Bakın, zaten o portu takmıştık. Gördüğünüz gibi. Yani şurası için işlem yapıyoruz şimdi artık. Enter'ladık. Buna da yine IP adres ataması yapacağız. IP adres. Buraya ne yazmıştık? 192.168.4.1 192.168.4.1 Ve subnet mask'ımız. Bu subnet mask değişmiyor. Her yerde aynısını kullanıyoruz. No sh diyoruz. Evet, öncelikli olarak sistem kapanacak. Daha sonrasında tekrar açılacak. Biz onu beklemeden hemen exit dedik. Çıktık. Hemen router 2'ye geçiyoruz. Şu an zaten konfigürasyon modunda. O yüzden enable konfigürasyon yapmadan interface serial SE serial'in kısaltması. Yine 000 ile işlem yapacağız. Yani şurası için işlem yapacağız. Enter'ladık. Neredeydik? Router 1 dedik. Evet. IP adres 192 168. Buraya ne atamıştık? 4.2 4.2 255 255 255 0 no sh ve enter'ladıktan sonra exit diyoruz. Şu konfigürasyon moduna tekrar giriyoruz. Daha sonrasında bu router 1 özelliği olarak bakın router 1 ara paylaştırıcı olarak görüyor. Görev. Burada iki kere bu işlemi tekrar etmemiz lazım. Bu sefer de burası bu kol için işlem yapmamız lazım. Onu da nasıl yapacağız? Zaten yine konfigürasyon modundayız. Interface serial bu sefer şu kol için işlem yapacağımız için bakın o kolda 001 portuna takmıştık. Interface serial 000/1 Enter'ladık. IP adres 192 168 5.1. Subnet maskımız 255 255 0. Enter. No sh açıp kapatıyoruz ve exit diyoruz. Router 1 ile de işimiz böylece bitiyor. Daha sonra router 0'a, router 2'ye girdik. <clears throat> Konfigürasyon modundayız.
Interface serial 0/0/1 dedik. Bakın buradaki port için IP adres 192 168 5.2 demişiz. 255 255 255 0 diyoruz. No sh diyoruz. Exit deyip çıkıyoruz. Şimdi bütün yollara biz atamalarımızı gerçekleştirdik. Yani artık bunlar birbirlerinin IP'lerini aldılar. Şimdi önemli olan kısım dediği hocanın yere geçiyoruz. Bu IP route denilen kısma. Yine her zamanki gibi router 0'dan başlayacağız. Onu da nasıl yapacağız? Router 0'ın içine girdik. IP route diyoruz. Burayı gösterelim. Şimdi bizim router'ımız bu router. Buradaki PC ile ve buradaki PC ile ve router'larla iletişime geçmeli. Değil mi? O yüzden IP route atamasını iki tane ikili ikili yapacağız. Yani her bir PC ve yol için bir tane IP atacağız. Onu da nasıl yapıyoruz? 192 168 2 diyoruz. Neden? Zaten 1.0 ile iletişimimiz var. 2.0 ile iletişimimiz olacak. Yani şu orta kol için biz IP ataması yapıyoruz şu an. 2.0 ve subnet maskımızı yazıyoruz yine her zamanki gibi 0. Bu sefer şu an yani biz diyoruz ki burada 2.0 ile ben iletişime geçmek istiyorum. Onun IP'si bu, subnet mask'ı da bu. Ve onunla şu kol üstünden iletişime geçmek istiyorum. 4.2 çünkü bu router'ın veri aldığı yol burası 4.2. O yüzden onun IP'sini yazıyorum. 192 168 4.2. Enter'lıyorum. Şimdi bu orta bacaklı olan işimiz bitti. Daha sonrasında aynı işlemleri buradaki bacak için yapacağız. Ama her şeyi tekrar tekrar yazmaktansa klavyede yön tuşlarıyla bakın. Yön tuşlarının yukarısına basıyorum şu an. Yukarıya bastığım anda en son yazdığım olan komut geliyor bana. Şimdi burada değiştirmemiz gereken tek bir rakam var. Biz PC3 ile işlem yaptığımız için şurasını 3.0 olarak değiştiriyoruz. Pardon. Evet. İnşallah gelir. Heh. Niye gelmiyor? Evet, 3.0.
Diyoruz ki ben PC2 ile yani 192.168.3.0 IP'si olan bilgisayarla iletişime geçmek istiyorum. Onun IP'si bu, subnet mask'ı bu ve bizim veri alacağımız nokta burası zaten herhalde karışmış. Yine 4.2. Çünkü bu router'ın bu bir numaralı router'la iletişim var. Yani direkt olarak bu router'la iletişim yok. O yüzden burası yine, Allah'ım yarabbim. Kardeşim benimle eğleniyor ya. İlla yön tuşlarıyla gelmem lazım. Evet. Burası yine 4.2 olacak. Ve enter'ladık. Burayı işi bitirdik. Yani dedik ki bu bilgisayarla da bu bilgisayarla da artık şu kol üstünden biz IP alacağız. Şimdi router 1'e giriyoruz. Aynı hemen hemen benzer işlemleri burada yapacağız. IP route diyoruz. 192, 168. Bu sefer ne var? Biz 2.0 ile iletişim kuruyoruz. Bu sefer ne yapacağız? 1.0 ve 3.0 ile iletişim kurmak isteyeceğiz. Şimdi öncelikle de 1.0 ile başlayalım. 1.0 ile biz iletişim kurmak istiyoruz. Onun subnet mask'ı bu. Yazdık. Ve ondan veriyi alacağımız IP de burada. 192, 168, 4.1 IP'si. Evet, enter'ladık, aşağı indik. Enter'a birden fazla basmamızın bir anlamı yok yani. Öylesine yazıyor, basıyorum. Router 2 kısmına geliyoruz. Yine yön tuşuyla hemen yukarı geldim. Şimdi burada değiştirmem gereken ne var? İki tane rakam var. Öncelikli olarak en başa gelelim. 3.0 ile iletişim kurmak istiyoruz. Zaten subnet mask'ları aynı. Ama bundan alacağımız bizim veri bakın 5.2 üstünden geliyor. Şu an router 1'in içindeyiz. 5.2'den geliyor. O yüzden şuraları, Allah'ım yarabbim. 3 0, evet. En sonuna geldik. Mouse'la tıklayınca algılamıyor. Neden bilmiyorum. İlla klavyeyle, yön tuşlarıyla gelmek gerekiyor. 5.2 Enter. Router 2 indik. Bakın burada konfigürasyon modunda değiliz. Dikkat ettiyseniz herhalde hepsinden çıkış yapmışız. Burada hep konfigürasyon modunda işlem yapıyoruz. O yüzden burada konfigürasyon modunda olup olmadığımızı kontrol ettik. Değilmişiz. O yüzden enable konfigürasyon diyoruz. Terminale girdik.
Şimdi yine IP route 192 168, bu sefer nelerle iletişim kurmamız lazım? 1 0 ve 2 0 ile. 1 0 255 255 255 0. Oradan alacağımız, bizim router 2'den alacağımız kollar hep aynı. 5.1 üstünden alıyoruz. 192 168 5.1. Aynı işlem. Geldim. Sadece şuradaki rakamı değiştiriyorum. 2.0 üstünden yine 5.1. Çünkü zaten anlattığımız gibi sadece bu router'la iletişim kuruyor router 2. Enter'ladım ve işi bitiriyorum. Artık routerlarımızı sekmelerini kapatabiliriz. Şu an yapmamız gereken son bir işlem var. O da PC'lerin IP'lerini atamak. Onu da nereden yapıyoruz? PC0'ın içine girdim. Desktop sekmesinden IP Configuration diyorum. İsterseniz statik olarak elinizle de yazabilirsiniz. Ama DHCP'yi tıkladığımız anda bakın request diyor. Yani istek gönderiyor. İsteği geri aldığında 192.168 2.1 pardon 1.2 portuna bağlandı IP'sini bilgisayar. Bizim atadığımız default değeri burada görünüyor. Çıktım. PC1'e girdim. Desktop IP Configuration DHCP. Yani hoca burada IP'leri elle atayın dedi mi demedi mi onu hatırlamıyorum açıkçası. Yani bak, herhangi bir yönlendirme göremedim. IP atamalarının farklı IP atamaları olması için. Tamam. Statik yönlendirme yapınız diyor. Yani statik yönlendirmeyi yaptık. Bilgisayarlar için herhangi bir şey söylememiş. O yüzden DHCP seçebiliriz herhalde. Burayı da aynı şekilde Desktop IP Configuration DHCP diyorum. İstek gönderdi ve artık şu andan itibaren bütün bilgisayarlar birbiriyle iletişimde. Onu da nasıl test ederiz? Bakın burada bir şey var. Ping gönderme aracımız var. Şimdi diyoruz ki PC0 ile router 0 iletişime geçiyor mu? Bakalım. Successful. PC1 ile router 1, o da successful. PC2 ile router 2 iletişimde. Şimdi PC0 ile router 1, evet, iletişimde. PC0 ile PC1 iletişimde. PC0 ile router 2, o da iletişimde. Aslında hani routerlardan ziyade direkt PC'leri seçebiliriz. Zaten routerlarla iletişim olmazsa direkt şey olur da. Evet, successful. Hepsi birbiriyle iletişimde şu anda. Yani ödev bu kadar. Umarım açıklayıcı olmuştur. Yani elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Kolay gelsin arkadaşlar.